Erkekler Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda heyecan başlıyor. A Milli Erkek Voleybol takımımızın mücadele edeceği C grubu karşılaşmalarına Slovenya'nın başkenti Lübliyana ev sahipliği yapacak. Bizler de TRT Spor ekibi olarak sizler için Ljubljana'yı gezdik.
Slovenya'nın başkenti Lübliyana, yeşilliği ve doğal alanlarıyla öne çıkıyor.
Kot berač prosila.
Eski ve yeni olarak ikiye ayrılan şehirde Lübliyana Nehri ve tarihi eserler büyük ilgi görüyor.
Mislil si, da se bom kar zlomila te
Ljubljana Kalesi'ndeyiz. 15. yüzyılda Osmanlı saldırılarına karşı koymak için restore edilen bu kale, şehrin en çok turist çeken noktalarından biri.
Solze, ko boli.
Şehrin simgesi ise ejderhalar.
Slovenya'nın önemli turistik yerlerinden biri olan doğa harikası Bled Gölü'ndeyiz. Turistlerin Ljubljana'yı tercih etmelerinin bir sebebi de Bled Gölü.
Kentin ilgi çeken bir başka yeri ise Bled Gölü ve içinde bulunan ada. Gölün yüzeyinden 100 metre yükseklikte bulunan Bled Kalesi de turistlerin uğrak yerlerinden biri.
Mislila sem, da.